Geçen adam krunyurtların izini şu tarlada görmüş.
Giriyor mu orada?
Burada gezerken.
Hı?
Az bir şey girer.
Belki köpekler gidip gölün oradan krunyurtları ürkütüp eğer buralarda iz varsa belki bu tarafa da getirebilir.
İşte ben de diyorum ki Engin'in en hızlı gelmesi için arabayla şuraya da gelmesi lazım. Şu yoluna.
Aynen.
Ben mi bırakacağım Ramazan abi?
Ya kim gideceğiz yani?
He.
Şu vent plan var ya. Nasıl gidiliyorsa bu yoldan.
Bak şimdi şuraya geçen adam var ya.
Tam.
Komple tek başına oyun dışı sırayı bozuyor.
Yo yo. Biz de şu Kraftwerk'den yürüyeceğiz ya. Biz de şuradayız yani. Üç.
Abi biz şuradayız.
Yo yo yo. Kraftwerk'den şurası. Şuraya tutmuş olacağız yani.
Aynen.
Şurada karşıdan sürecek yani.
Bak.
Ha o zaman şurası o stüdyanın olduğu yer. Şurada bizim av yaptığımız yer.
Şu stüganın olduğu yer kardeş.
Evet, şurada bizim av yaptığımız yer işte. Şurası.
He, şurası.
Aynen şurası.
Üstü.
Üstü he.
Şurada.
Biz şurada av yapıyoruz.
Şurada.
Evet, biz daha içeri girmemiz lazım.
Aynen.
Bak sen Stig şurada. Biz bu tarafında kalıyoruz.
Şu Kraftwerk'e
Stig'in normalde Ramazan abi şuradan bırakırız.
evet. Şu Kraftwerk'e dizileneceğiz o zaman.
Aynen şu.
Yakın olmaz mı burada?
Şu mu? Yo yo. Güzel. Ki belki krunyurtlar
Benim oturacağı bir yere sadece bir sorayım.
göle gidip tekrar bizim o tarafa gelebilirler.
Dürbün mü alayım? Açık mı alayım?
Millet. Allah kabul etsin kardeş, kusura bakma, ben seni görmedim vallahi. Kendi köpeğini eğittiğin gibi eğitti de olan.
Şöyle alayım sizi o zaman. <laughs> Hadi rastgele abi. O zaman sen de ileriye alayım yenge. Sait. Ben de en uca gideceğim. Devam. Ama burası bataklık gibi ya. Bak bak bak. Kuş. Dedim sana burada kuş vardır diye.
Mesafe biraz uzaktı. Köpeğe bekliyorum.
Atıştan sonra kaçtığını göremedim. Ama iyi nişan aldım. Vurmuş olmalıyım. Köpek sustu herhalde yerde. Ramazan Karaca'yı vurduğum yere doğru gidiyor şu anda. Sanıyorum biraz daha gitmesi lazım. Bir 15-20 metre daha. Hayvan vurduktan sonra bu tarafa doğru sıçramış. Sanıyorum şuradaki ağaçların arkasındaydı ama biraz daha bu tarafa mı gelmiş acaba? Şurada bir şey. Ağaç şurada. Sait de gitti şimdi oraya. Neyse ben de gideyim. Onun biraz sol tarafındaydı galiba. Tam hatırlamıyorum şu anda.
Oradan buraya gelmiş.
Şuraya düşmüş araya. Onun için göremiyorum.
İyi gelmiş ya. Nereden değmiş mermi? Tam nişan aldığım yere gelmiş.
Ciğer parçalar duruyor orada. Ciğer parçaları.
Allah'ım. Bir bakayım. Atış yaptığım yer iki ağacın arasıydı değil mi?
Nereden değmiş? Sait nerede dedin? Daha uzaktaydı değil mi? Çünkü biliyor musun? He? Ha şurası evet. 143 metre. Vallahi ister. <laughs> Tamam. <laughs> 400 metre olsa da fark etmez de. Evet. Tam burada kurşun almış. Ben şu karşıdaydım. Ya biraz daha zaten bak biraz daha fırsat versem buradan kaçacakmış. Buradan gitmiş. Yine de bayağı gitmiş ya. Yani şuralardan falan atlayabilmiş. Şuna bak. İzleri buradan böyle gelmiş. Buraya kadar gelebilmiş. Şimdi
Arkadaşlar özellikle metreyle ölçtüm, yoksa bu vergisini falan üstüne koyuyor. <laughs> 143 metre 350 metre oluyor.
ya <laughs> yo ama avcı dedim biraz atacak ya.
<laughs> Devlet dairesinden metal bu.
Bizde yalan yok biliyorsun. Atıyor sadece. Masum yalanlar bunu. Tam buraya bir yere nişan aldım ama merminin girdiği yer gözükmüyor. Köpek yine iz buldu. Biz hayvanı götürürken. Engin de sağda. Allah bu yoldan kendimizi zor götürüyoruz. Sen şunu bir tut zahmet. Sana zahmet. Şuradan şöyle açıverelim. Ama yağlıymış ya. Şurada En sonunda geldik. 2 kilometre falan yürüdük ha. Şu hayvanı taşıyarak böyle bir arazide. Of, şimdi hava devam. Kızıl geyik arıyoruz.
Bir.
Hı hı.
Biriniz buraya alın. Biriniz şurada yukarıya çıkın. Ormanın içinde. İki kişi de burada yukarıda sonuna doğru dursun. Ormanın içine.
Çığlak.
Çünkü ceylanlar ben biliyorum. Köpek şuraya giderse burası da bizim arazimiz.
İyi olur. Evet.
Ama pisliği asfalt geçiyor buradan.
Çünkü hatırlarsan buradan bıraktığımızda hayvan şöyle dolandı geri buraya.
Allah'ın sözü. Anladınız değil mi millet? Ben şu buradaki tarlalardan %100 yani hayvanlar çıkıp otlanmıştır akşam.
Evet.
Ben buradan sizin yukarınıza sürüyorum.
Tamam.
Siz yola da en fazla 400-500 metre gidin.
Tamam.
Yine sen en son pası al.
Evet, ikinci yere gidiyoruz şimdi. Bence köpek eğer yakınsa şurada açık güzel bir yer bulursak hemen biri kaysın. 40-50 metre. Biraz içeri kayacağız, o kadar. Vallahi enik beni buldu. <laughs> Şu anda yanıma nasıl gelebilirim diye çırpınıp duruyor. Taşın üstündeyim. Gelemiyor, çıldırıyor. Hadi kız. Bugün bu köpeğe deniyoruz. Bu da biraz daha tecrübesiz. Bula bula beni buldu hayvan. Hadi ara. Git ara. Hadi. Hadi. Oğlum onlar benim izimler. Ceylan'ı taşıdığım için Ceylan'ın kokusunu alıyor belki üstündeki. Hadi hadi. Ara. Hadi hadi. Hı. Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Hadi git ara. Köpek benim yanımda duruyor şu anda. Oturdu.
Gel de Rambo'yu arama şimdi arkadaş. Rambo olsaydı şimdiye çoktan bulmuştu hayvanı. Evet. Evet başkan, bu köpek iş yapmıyor yani. Benim izimi buldu ama. Hani biraz da kan şeyi vardı. Karla silmiştim. Onu buldu. Onun dışında şu anda yanımda duruyor. Hı. <laughs> Yok, bunun daha oyun çağı ya. Oyun oynamak istiyor. Üstüme falan atlıyor. <laughs> Bizi burada dikti boşu boşuna namussuz. <laughs> Doğrudur. Şu anda beni bıraktı. Bir 20 metre açıldı. Bir şey arıyor ama bilmiyorum ne arıyor. Belki senin güzel köpek ama çok tecrübesiz. Daha 8 aylık. Evet, buradaki avımız maalesef bitmiştir. Yoksa lezzetli olmuyor. Semaverde çayımızı da yaparız.
Biz de şundan bir tane koyduyduk.
Hakan abi de var. Yeter lan yeter. 7 tane daha Hakan abi.
Yeriz yeriz.
Zannediyorum yani. Benim tahminim öyle. O sürüden ondan sonra kalktı. Evet.
Şöyle falan yapmışlar.
Herkese bir şeyler sallamış yani.
Muhabbete bak. Tavla var mı hamamda? Hamamdaki muhabbete bak.
Hamamdaki çamaşıra bakayım.
Gizli kameraya çekiyorum sizi. <laughs> Soğuğu yediniz.
Ben ta aşağıdan
Aferin oğlum.
Sonra baktım çayın yok, Engin geldi. Nasıl oldu?
Onu bunu boş vereyim de şu <clears throat> kızıl geyikleri akşam değil de sabahına bulsaydık kesin bir tane alırdık.
He.
Kesin yani bilecek baba bizim bıraktığımız yer orada da kızıl geyik var.
Abi o izler var, benim gördüğüm izler bugünkü izler.
Bir gördüm kardeş.
Aman bir geçeyim şöyle.
Yani sabahından geçmiş veya bugün gün içinde geçmiş kardeş. Her taraf evet.
Böyle bir yerdeyiz. Şimdi arkadaşlar hamama attık. Evet böyle ben yapıyorum da muhabbetin bu kısmını da şöyle dedim çekeyim. Nasıl yendiğimizi gösterelim, başkanla beraberiz. Evet, okey üstüne okey attık ya. <laughs> Yani burada da atışlarımız kuvvetlidir yani.
Yani arkadaşım diye söylemiyorum, hiç yalan söylemez.
Yok. Bizde yalan yok. Atmak başka bir şey, yalan söylemek başka bir şey. Değil mi?
Yani.
Sait.
Evet abi.
Yani kötü bir niyetimiz yok yani. Bizim maksadımız burada. Mesela bugün gittim 250 metreden vurdum hayvanı. Ne dedik? Mütevazi davrandık. 143'e indirdik. Değil mi başkan? 143 demedim bize.
Evet.
Biz de kabul ettik.
Vergi dairesi bile bu kadar kalender değildir.
<laughs> Yani. <laughs> Neyse. Size eşlik edeyim. Kusura bakmayın. Hani taşı biriktirmiyorum, yapmıyorum gibisine oldu ama videoyu çekeyim dedim yani.
Sen yapıyorsun kardeş.
Kayıtları.
Sen dağıtsan yeter.
Ben mi yapıyorum? Ya sen yapsaydın Sait. <laughs> Tamam neyse bırakayım bunu. Ben yapayım.
Akşam bunun ikisi var ya, yalvaracağım diye bir hal oldu.
Ha.
<laughs> Hakan da kafalarında şu kadar delik açtı. Onun da bunun da. Bak onun kafa hala yarım. <laughs>
Ben de ceza olarak sabaha kadar horuldadım.
<laughs> Vallahi iyi ceza verdin Engin.
Yapacak mısınız bir daha?
Güzel taşlıyordun ama.
Ben böyleyim.
Aslında Hakan'ı buraya atacaktın o zaman.
Hı?
Buraya.
Şey kimi? Bunu?
He.
Hı.
Ben burada yatsaydım vallahi güzel uyurdum ya.
Hakan abi.
İyi.
Niye?
Bir kardeş sucuk bir.
Horultudan
Şey yap.
Hakan soğuğu seviyormuş.
Al.
çok sıcaktı içeri.
Smörgos yap. Bu ses nereden geliyor ya?
Şimörgöz yapın, cebinize atın.
İyi.
Bir daha gelmezdik buraya akşama kadar.
Evet, kızıl geyikler bizi atlatmayı başardı ha. Kıl payı köpek bulsa da bize denk gelmedi.
Sen daha çok şeyi kaybettin, enerji kaybettin. Sen nasıl duruyorsun?
Kardeş benim yediğim yemeğe 3 kişi bir araya gelsek zor.
Yedi.
Yok ben ne yedim, bir şey yemedim.
Nasıl geziyorsun?
Gezdiği yerde ağaç falan yiyordur. Aç kalmaz o.
Ha şuradan gereken de yani bacağından yeri geliyor.
O kesin bir şeyler yemiştir, ormanda bulmuştur o bir şey.
Baktım da yürüyüşün daha işte.
<laughs> Allah.
Ya elbise var ya 15 kilo oldu.
Acıktın.
Yok ya su çekemiyorum.
Bu gezdiği yerde salsıya falan
Bütün kocuk yerinden kalkmıyor.
İslam terledi.
yalıyordu.
Terledi.
Yayılıyorum kardeş.
Terledi.
E?
Terledi.
Ya terleme bir yana elbiseler oldu. Pantolon falan.